Merhabalar, bu videoda eski bir laptopumuzun hard diskini çıkartıp yerine yeni almış olduğumuz M2 SATA SSD'yi takacağız. Bunu takmamızın nedeni bilgisayarımızın okuma yazma hızlarını iyileştirmek. Bu görmüş olduğumuz mevcut HDD dediğimiz hard disk, mekanik disk maksimum 100 MB okuma yazma hızlarına ulaşıyor. Bu kullanmış olduğumuz SATA bağlantılı M2 SSD ise 500 MB'ları rahat görüyor. SATA bağlantılı olduğu için de 500 MB'ın üstüne çıkmayacaktır. Bu şekilde. Şimdi önce bir açılış sürelerini karşılaştıracağız. Bu yüzden şu an laptopumuzda görmüş olduğunuz gibi hard disk takılı. Bu hard disk takılı iken bakalım ne kadar sürede açılacak. Sağ tarafımızda kronometremiz var. Bilgisayarımızı açıyoruz. Bu şekilde. Başlat tuşuna tıkladığım anda açma tuşuna da basacağım. Aynı anda bastım. Evet, fan seslerini duyuyorum. Bilgisayar prize takılı konumda değil. SSD taktığımda da aynı şekilde prize takmayacağım. Çünkü bir fark oluşabilir. 25 saniye geçti ve şu an halen siyah bir ekrandayız. Ve Windows'umuz geldi. Buraya şifremizi girelim. Uçak geçiyor, sesim arkadan boğuk gelebilir. Şifremizi giriyoruz. Ve hoş geldiniz yazısı geldi. Hoş geldiniz yazısı dönüyor. Bu arada bilgisayarı şu an açıldı diye kabul etmeyeceğim. Tam masaüstü ekranımız geldiğinde açıldı diye kabul edeceğim. O yüzden süre 58 saniyenin üzerinde şu an. 1 dakika oldu. Bu SSD'lerin en büyük avantajı dediğim gibi bilgisayarı işlemlerini hızlandıran en önemli bileşen SSD. Bu bilgisayarda SATA tipi SSD aldım. Evet, şu an açıldı. 1 dakika 24 saniye oldu. Bu şekildeydi. Bir sonraki bölümde SSD'yi taktıktan sonraki açılış hızına bakacağız. Evet, hard disk takılı iken ki bilgisayarın günlük kullanım hızlarına bakacağız. Mesela bu bilgisayarıma giriyorum. Çift tıkladım. Tıklayamadım, pardon. Sağ tık aç diyelim. Sağ tık. Evet, sağ tık yaptığımızda da beklettiği süreyi görüyoruz. Aç dedim. Bekliyoruz.
Yükleniyor ve şimdi açıldı. Süreleri zaten yazmakta videoda. Süre barından bakılabilir. Örneğin sağ tık yapıyorum. Ne kadar sürede geliyor? Sağ tık yapıyorum dediğim anda yaptım ve şu an halen gelen menüyü bekliyoruz. Şimdi yaptı mı? Geldi. Biraz zor tıklanıyormuş. Anında geliyor. Mesela görüntü ayarları diyorum burada. Ne kadar sürede açılacak ayarlar. Yeni geldi. Ve şu testleri yaparken de bilgisayar şarjda takılı değil. Onu da belirttim. Görev yöneticisini açalım. Başlat çubuğuna sağ tık yaptım. Görev yöneticisi dedim. Ve ekliyorum. Gelmedi hala veriler. Şimdi geldi. Performansına da bakalım. Performans menüsüne tıklıyorum. Tıkladım. Burası anında geldi. Biraz büyütelim bu ekranı. Bilgisayarımızın özelliklerini görelim. CPU'muzdan başlarsak 2 çekirdekli bir CPU, 4 tane de totalde sanal çekirdeği oluyor. 4 GB RAM'i vardı. 8 GB ekledim ve 12 GB oldu. Görmüş olduğunuz gibi yuvaların ikisi de dolu ve 2400 MHz hızında çalışmakta. Yerel disk C dediğimizde şu anki mevcuttaki hard disk. Bu şekilde. Bu menüyü kapatalım. Kapanmasını bekliyorum ve kapandı. Anında kapanmadı. Mesela CCleaner diye bir program var. Bunu çalıştıralım. Bir programı çalıştırmak ne kadar uzun sürüyor. Sağ tık yaptım. Sağ tık menünün gelmesini bekliyorum. Şu an internete bağlı değilim. Şarja da takılı değil. Onları da belirteyim hangi şartlarla çekim yaptığımı. Evet, geldi. Aç diyorum. Aç dedim. Ve bilgisayarda da çok yüklü bir şey yok. CCleaner'ı en son çalıştırmıştım. Temizlik yapmıştım. Program geldi. Program menüleri arasında geçiş yapıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi bilgisayardaki tüm vidaları çıkarttım. Şurada köşelerdeki deliklerin hepsinde vida vardı. Onları göstermeyeceğim. Şu uçtan çıkarttım hepsini. Hard diskimizi çıkarttık. Şimdi bir kart yardımıyla köşelerden çıkartıyoruz. İçindeki geçme sistemi çıkartıyoruz bu şekilde kart yardımıyla.
Bazen çok sıkı olabiliyor. O zaman da güç uygulamamız gerekiyor. Şu şekilde çıktı diyebiliriz. Şu hard diski de şöyle kurtaralım buradan. Hard disk de ısınmış bu arada. Az önce çalıştırdığımız için. Böyle alta alalım. Bunu çıkartırız. Bunu kenara alıyorum. Şimdi laptopumuzdaki önce bileşenlere dokunmadan önce pil bağlantımızı çıkartıyoruz. Şuradaki yavaşça şu şekilde pilimizi çıkartıyoruz. Evet. Pilimizi söktük. Hard diskimizi çıkartacağız. Hard diskimizin SATA bağlantısını şu şekilde bakalım nasıl şu. Çok ince, dikkatli olmak lazım. Kopabilir. Şu şekilde. Hard diskimizi de çıkarttık. Toshiba bir marka hard diskmiş. 1 TB'da boyutu var. 2,5 inç bir hard disk. Normal masaüstü bilgisayarlarda da çalışabilir. Sadece laptoplarda 3,5 inçlik disk için girişler bulunmuyor. Girişler derken yani sığmıyor. 3,5 inçler sığmıyor. Kenara aldım bunu. Şimdi M2 SSD'mizin girişi burada. Buraya takacağız. Ama SATA bağlantılı bir M2 SSD. Yani NVMe değil, PCI bağlantısı yok. Bu yüzden belli bir hızların üstüne çıkamıyor. Buraya SATA 2,5 inçlik SATA SSD de takabilirdik ama tercih meselesi. Bunu takıyoruz. Şimdi güzelce açabilir miyiz bu kutuyu? Açamayız. Şuradan yırtıyorum. Böyle <clears throat> keselim. Şuradan açmayı planlıyorum. Evet. Şu şekilde çıkartalım. Şöyle iki küçük dişi olduğunda SATA oluyor. Bu girişlere baktığımızda aslında 3 tane çentiği yok. Burada 3 tane çentik var ama çalışabiliyor. Onu bilgisayarın özelliklerinden bakmak lazım. Neleri destekleyip neleri desteklemediğine. Burada küçük bir vidamız var. Onu önce çıkartayım. İnce uçlu takılı.
Vida bazen bulunmayabilir. SSD'den de çıkmadı bu arada. Bazen çıkıyorlar. Samsung'larla çıkıyor diye hatırlıyorum. Şu şekilde vida yeri arkaya gelecek. Dikkatli olmak lazım burada. Şöyle bir açıyla önce oturtmamız lazım. Birkaç açı denedim, farklı açı. Sonra oturttum. Bu şekilde bırakmamamız lazım. Vidamızı sıkıyoruz şimdi. Çok küçük bir vida. Mıknatıs bile tutmayabilir. O yüzden önce elle şöyle bir oturtmaya çalışacağım. Evet, elimle yuvasını oturttuktan sonra yavaşça sıkıyorum. Şöyle biraz bastırıyorum SSD'ye. Tutması yeterli. Çok sıkmıyoruz. Şu boşluğu da alalım. Çünkü ileriki dönemlerde bunu söküp çıkartması da var. Şöyle vida zorlanmaya başladığı anda bıraktım. Gayet iyi. Şimdi hard diski kullanmayacağım. Gerek yok. Laptopumun pil bağlantısını yapıyorum tekrardan. Çünkü çalıştıracağım. Şu şekilde. Pil bağlantımı yaptım. Arka kapağımı tekrardan getiriyorum. Bir şey unutmadım. Şu şekilde geçme sistemin takılması yeterli olacaktır benim için. Çünkü önce bir çalıştıracağız. Çalışıp çalışmadığına bakacağız. Sonra vidaları takacağız. Evet. Laptopumuzu şöyle kaldırıp açıyoruz. Bu sırada prize takayım. Veya takmayacağım. Çalıştırdım. F2'ye basıyorum BIOS'a girmek için. Bakalım BIOS'tan görecek mi? Evet.
Görmüş olduğunuz gibi HDD1 model name diyor. Kingston SA4 480 GB'lık bir modeli. Yani bilgisayarımız bu SATA M2 SATA SSD'yi, bu almış olduğumuz SSD'yi görmüş oldu, tanımış oldu. Şimdi buna flash bellek ile Windows yükleyeceğim. Windows yükledikten sonra da gerekli testleri tekrardan yapıp önceki takılı olan HDD'ye göre, HDD'ye göre karşılaştırmamızı yapacağız. Bir sonraki etapta görüşürüz diyorum. Şimdi M2 SSD'mizi taktıktan sonraki açılış hızımıza ve günlük kullanım hızlarına bakalım. Evet, bunun için elime kronometremi alıyorum. Bilgisayarın güç tuşuyla kronometremin başlatma tuşunu aynı anda basıyorum. Evet, bastım. Bilgisayarımın fan sesi gelmekte. Bu arada kronometreyi de şöyle kadraja alayım. 8 saniye geçti şu an. Windows ekranı geldiğinde açılmış kabul edeceğim. Evet. 15. saniyede açıldı. Açalım bilgisayarımızı. Açılış ekranında şöyle girdik bilgisayarımıza. Bu arada hard disk takılıyken de şu anda aynı şartlarda testleri gerçekleştiriyorum. Nasıl yani? Yani hard disk takılıyken bilgisayar prize takılı değildi. Şimdi de takılı değil. Hard disk takılıyken de tüm güncellemeler yapılmıştı. Tüm driverlar yüklenmişti. Bu arada saati kenara alalım. Artık bundan bir işimiz yok. Tüm driverlar yüklenmişti. Tüm programlar yüklüydü, kullanacak programlar. Şu anda aynı şekilde. Evet, mouse'umu elime alıyorum. Genel kullanımına biraz bakalım. Evet, mesela bu bilgisayara giriyorum. Bu şekilde açılıyor. Sağ tık yenile yapıyorum. Ne yapalım? Mesela görev yöneticisine girelim. Performans diyerek verilerimize bakalım. Evet, direkt geldi mesela. İlk açılıştan biraz yavaş geldi. Bakalım ikincide. Yok, aynı şekilde bu hızda geldi. Buradan diskimiz gözüküyor. M2, SATA M2 SSD'miz Kingston marka. Burada modeli de yazmakta. Zaten daha önceki bölümde değindim hangi modeli kullandığımı. Geri dönüşüm kutusunu açalım, kapatalım. Windows'a gelelim, kapatalım. Bu bilgisayar diyelim tekrar. <clears throat> Google Chrome diyorum. Bekletti. Yükleniyor. Açtı. Kapatıyorum. Tekrar Google Chrome dedim.
Bekletti, açtı. Yeni sekme, yeni sekme. Ard arda yeni sekme açıyorum. Bunu alta aldım. Tekrar yenile dedim. Gayet hızlı bir şekilde akıyor. Görev yöneticisi dedim. Performans dedim. Alta aldım. Çöp kutusunu açtım. Geri dönüş kutusunu. Bunu da alta aldım. Bu bilgisayar dedim. Alta aldım. Yenile dedim. Bildirim merkezini açıyorum. Windows'un. Windows'a tıkladım gibi gibi işlemleri şu an yapıyorum. Bu arada yeniden başlatma hızına da bakalım. Bunun için kronometremizi önce bir durdurup sıfırlayalım. Evet, kronometremiz yanımızdayken yeniden başlatacağız. Şunların hepsini kapatabiliriz. Bunlarla işimiz yok. Yeniden başlat dedim. Ama demeden başlatmadık. <clears throat> 2-3 saniye ekleriz. Evet, netlik gitmesin. Biraz daha yakınlaştırıyorum. Kronometremi şu şekilde. <clears throat> Evet, yeniden başlat deyince daha uzun sürdüğünü şu an gördük. Zaten 2-3 saniyede ekleyince 30'lu saniyelere geldi. Evet. 2-3 saniyede eklediğimizde 28'de bitti. 30, 32 diyebiliriz. Tekrar açıyorum. Masa üstümü direkt açıldı. Evet, bu videoda da hard disk takılı olan laptopa M2 SSD, SATA M2 SSD takarak hızlandırdık, hızını iyileştirdik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.